Bak siyatiği konuştuk. Şimdi reflüye geldi sıra.
Oğlum, ila, ilacımızı da aldık.
Reflüyü de burada konuşalım, paketleyelim. Aldın mı reflüyünü?
E tabii.
Tamam.
Şimdi e, biraz bir gidelim. Nereye gidiyoruz biz?
Ee, şimdi reflünün merkezi varmış. Orada bir iki bilgi soracağım ben. Ondan sonra devam edeceğiz siyatik merkezine.
Şimdi
Sağlık turuna çıktık. <laughs>
bacağımız ağrıyor. Gidelim bir yere oturalım.
Oturalım, tamam.
Hadi.
Kalıbı dinlendirelim.
Evet. Heykeli güzel yapmışlar ama. Ha?
Evet. Bronz herhalde. Tunç, bronz, bronz, bronz.
Bronz, tunç.
Dökme. Kalıba.
Kalıp, kalıp.
Kalıba dökme tabii.
Kalıba dökme.
Ya biz böyle diyoruz da ben sana bir şey söyleyeyim mi? Biz güzel güzel konuşurken birdenbire sallayan tipler olduk biz bir anda.
Evet.
Bu da Allah bilir bambaşka bir madendir.
Yok oğlum tunç.
Toz kaldırmadan yürüyelim biz.
Bu hep öyle işte bak oksitlenmiş babacığım.
E tamam ama başka metaller de oksitleniyor yani.
Tabii bir, bir yani tunç alaşım. Bunun alaşımı değişik.
Öyle mi diyorsun?
Öyle bir şey olması lazım. Dökme demir gibi.
Dökme demir de olabilir diyorum zaten ben de.
Dökme demir olsa bu yerinden, ya o da ağır tabii de.
E bu da kalkmaz zaten.
Ama dökme demir daha başka bir şey oğlum.